Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Roblox Studio'yu nasıl kuracağınızı göstereceğim. Roblox Studio, Roblox platformu için oyunlar ve deneyimler oluşturmak için kullanılan ücretsiz bir programdır. Bu programı kullanarak hayalinizdeki oyunları tasarlayabilir ve diğer Roblox kullanıcılarıyla paylaşabilirsiniz. Eğer bir Roblox hesabınız yoksa öncelikle roblox nokta com adresine giderek bir hesap oluşturmanız gerekir. Roblox'a giriş yapıldıktan sonra üst paneldeki Create veya Oluştur butonuna tıklayın. Açılan sayfada Start Creating butonuna tıklayarak Roblox Studio'yu indirebilirsiniz. Roblox Studio indirildikten sonra kurulum sihirbazını başlatarak programı kurmanız gerekir. Kurulum tamamladıktan sonra Roblox Studio'yu açabilirsiniz. Program açıldığında Roblox hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Roblox Studio'yu kurarken bilgisayarın minimum sistem